Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. SC'lerimizi bastık. Gördüğünüz gibi Archdemon slotundayız. Burada 5 saat bugün için söylüyorum. Bugün için 5 saat farm atacağız. Yarın da 5 saat atacağız. Toplamda 10 saatlik bir serimizi başlatmış olacağız. Yani 10 saat farm atmış olacağız. Böyle bir seri başlatmak istedim kanalımızda. Umarım güzel olur. Sizler de hani yorumda belirtirseniz şu slotta farm atın, hani orayı da merak ediyoruz diye. Oralarda da farm atabiliriz. Şimdi Archdemon'dan başlayalım bakalım. Bugün 5 saat olacak. Yani akşam farm atabilir miyiz bilmiyorum. Ama bugün büyük bir ihtimalle 10 saati tamamlayamayız. Yarın aksar. Biz başlayalım. Şöyle lupumuzu açalım. Öncelikle asas falan girmesin içimize. Şöyle ben çektim canım bir tane. Diğerlerini uyut istersen. Birinci saatimizin yarım saati doldu. Şöyle ilkinden bir tane Art Sword aldık. İkinci itemde Hatred aldık. Şurada da görebilirsiniz. Gayet güzel oldu. Daha yarım saatimiz daha var. Devam edelim bakalım. Bir saatlik farmın sonunda şöyle size çıkan itemleri göstereyim. Sen mi atıyorsun canım, at. Böyle iki tane Art Sword, bir tane Golden Snake, bir tane de Hatred, üç tane de Epic Upgrade Scroll'umuz var. Bir tane de Priest Imperial düştü. Bu Rogue veya Warrior olsaydı daha güzel olurdu ama sağlık olsun. İkinci saatimize girdik. SC'lerimizi de bastık zaten. İkinci saatimiz doldu. Hemen itemi eşimden alayım. Sadece bir tane Art Sword geldi. İki tane de Epic Upgrade Scroll var. Yani ikinci saat çok boş geçti gerçekten. Yeni SC'lerimizi de bastık. Üçüncü saatimize giriş yaptık. Üçüncü saatimizde bitti. SC'miz bitti daha doğrusu. Şöyle hemen göstereyim itemleri. Bir tane Blaze, bir tane de Epic Rune geldi. Başka da herhangi bir şey yok. Sende var mı? Ne verdin? Ha, iki tane Epic Upgrade Scroll. Tamam. İki tane Epic Upgrade Scroll var yine. Bir tane Warrior Elite Helmet gelmiş. Yani bu üçüncü saat resmen çöp geçti. Maalesef ki. Şimdi bir saat daha farmımızı atacağız. Şöyle SC'mizi basalım. Sonrasında da Twitch'te yayına geçeceğiz. Yani bir saatimiz kalıyor. Onda da hani akşam atabilirsek atacağız son bir saate. Atamazsak da yarın atacağız. Dördüncü saatimizin başında şöyle bir tane var. Yol donluk aldık artık Imperial. Bir öncekinde de Brutal attı. Yani hadi bakalım, umarım devamı da gelir diyelim. Bu saatte şöyle bir 3 tane güzel item atması lazım ki kâra geçelim. Çünkü 3 tane item atmazsa zarar yazar. Dördüncü saatimizin sonuna da geldik. SC'lerimiz bitmek üzere. Şimdi bir tohumumuzu atalım. Dördüncü saatte bir tane Warrior Imperial donluk, bir tane de Brutal geldi. Epic Upgrade Scroll falan eşimde var mı? Sende var mı canım? Yok. Epic Upgrade Scroll da gelmemiş bu son saatte. Maalesef ki bu son saatte iyi değildi ya. Yapacak bir şey yok. 700K'da çöplerden geliyor. İlk girdiğimde zaten üzerimi sıfırlamıştım. Toplamda bakalım 5.5M falan kasmışız çöplerden ve coins'ten.
Gidelim bankaya hemen, 4 saatte toplam neler gelmiş. Bir tane Hatred, 2 tane Golden Snake, 3 tane Arch Sword, bir tane Warrior Imperial Donluk. Yani en değerlileri işlerinde bunlar. Şöyle göstereyim. Brutal var, Blaze var, Epic Rune var, Warrior Elite kafalık var. Tabi bunlar para etmiyor. Şu an en değerli Warrior Imperial Donluk ve Hatred ve 7 tane de Epic Upgrade Scroll'umuz var. Onu bu sayfaya atmıştım bunlarla karışmasın diye. Bu şekilde. Dediğim gibi şimdi biraz biz mola vereceğiz. Ortamonu falan bir dolaşacağız. Bari çıkartamadığımız itemleri ortamondan çıkartmaya çalışalım. 5. saatimizdeyiz. SC'mizin 47 dakikası kaldı. Şöyle bir tane Hatred geldi bile. Gayet güzel. SC'miz bitiyor. Şöyle 50 saniyesi falan var. Aa, 5-5 var mı? Dur. İtemleri bana ver de canım. Ne varsa. Şöyle hemen alayım. Yani çok da bir şey düşmedi. Sadece bir tane Hatred. 3 tane de Epic Upgrade Scroll düştü maalesef ki. Böyle üzerimizdeki çöpleri de satalım. Tamamdır. 5. saatimizin sonuna geldik. Pardon, 5. saatimiz diyorum ya. 6. saatimizin sonuna geldik. Vallahi SC'ler de bitti. Bu saat maalesef hiçbir şey alamadık. Bir tane Golden Snake geldi sadece. Yani hiçbir şey gelmedi dediğim bir tane Arch Sword, bir tane de Golden Snake var. Onlar da eşimde. Bana verme ama şu an üzerim dolu. Sadece göstermek için şey yapalım. Tamam, bir tane Golden Snake, bir tane Arch Sword. Yani 6. saat gerçekten boştu. Şöyle tonumuzu atalım hemen. Bir üzerimi boşaltayım. RP'mizi yapayım. Tekrardan slota gideceğim. Son gelen çöpleri de şöyle satalım hemen. Üzerim bir boşalsın. 945K çöplerden geliyor. Hatta şunu da satalım. Tamam. Yani şöyle genelleme baktığımızda 6 saatte toplamda 3 tane değerli item var. Hatta gidelim bankamıza bakalım. Şöyle Golden Snake ile Arch Sword'u da alıyorum eşimden. Tamam. Bunları da buraya atalım. Şöyleydi. Şu 3 tane Golden Snake, 4 tane Arch Sword, 2 tane Hatred, bir tane Warrior Imperial Donluk. Yani gelen itemler bunlar. Dediğim gibi sadece 3 tane değerli item var şu ana kadar. Yani 6 saatte bu kadar item düştü maalesef ki. Çok kötü. Şimdi bir saat daha deneyelim. Harcadığımız pot ve SC'leri hesaplayacak olursak yani bu 6 saatte bayağı bir zarardayız diyebilirim. Şimdi bir saat daha deneyelim. Daha sonrasında yani 3 saatte farm atar mıyım bilmiyorum. Çünkü yani hiçbir şey atmıyor slot. <laughs> Yani masrafa girmeye gerek yok gibime geliyor. Bu saatte hiçbir şey atmazsa, yani şimdiki bir saat daha atacağız ya. Onda da hiçbir şey atmazsa yani salmayı düşünüyorum açıkçası. 7. saatimizin bitmesine yarım saat vardı. Şöyle bir tane Hatred aldık. Yani sonunda geldi. Umarım bir item daha atar. Yani bayağıdır bekliyoruz item gelmesini. 7. saatimizin bitmesine 17 dakika kalmıştı. Priest Imperial donluk attı maalesef ki. Yani bunun yerine bir Rogio veya Warrior olsa daha iyi olurdu ama Olmadı maalesef. Yani bu saatte birazcık kötü gibi. Yani 7 saatten beri dönüyoruz. Sadece bir tane. Aa bak, Golden Snake de geldi. Sadece bir tane, pardon iki tane Imperial aldık. Biri Warrior oldu. Diğeri de Priest oldu. Şöyle. Onu da buraya koyalım. Şöyle son mobu da kesip artık slottan çıkacağız. RPR'miz de geldi zaten. Boş yere yapmayalım. Ya diğerine de yiyor. Ha ölmüş, tamam. Bir ton atabilir miyim acaba? Tonumuzu attık. Hemen şöyle bir RPR'mizi yaptıralım. Çöpleri de satalım. Son gelen çöplerden de 605K geliyor şimdi. Bu saatte bir tane Hatred, bir tane Golden Snake, bir tane de Epic Upgrade Scroll var. Bir tane de Priest Imperial Donluk var. Bence 3 saat daha farm atılmaz Archdemon'da. Çünkü yani farm attığımızda değmiyor. Hemen 7 saatte toplamda neler gelmiş onları göstereyim. Şu üzerimi bir ayarlayayım seriden. Şimdi üzerimi ayarladım. Şöyle 3 tane Hatred'ımız var. Bir tane Warrior Imperial donluğumuz var. 11 tane Epic Upgrade Scroll'umuz var. 4 tane Arch Sword, 4 tane Golden Snake, bir tane de Priest Imperial donluk var. Yani aslında normalde 10 saate tamamlayacaktık ama baktık yani zarar ediyoruz. Buranın toplamı yaklaşık 40 veya 45 M civarında falan tutar tahminen. Hatred'lar 10 ile 11 M arası. Warrior Imperial donluk 5M. Yani şunları da hadi 500K desen. Yani 40M veya 45M civarında bir şey tutuyor. Yani 7 saat boyunca farm atmışız. Yani zarara girmişiz diyebilirim. Çöplerden ve coins'ten de 7M para gelmiş. Yani saatlik 1M ortalama diyebiliriz. Şimdi bizim bu zarardan kurtulmamız için bu 4 tanesini upgrade yapacağız. Bunları da değerli olanları basacağım yani. Şimdi hemen bir Dorion'a geçelim. Bunları bir upgrade yapalım. Bu Arch Sword'dur, Golden Snake'tir. Bunları upgrade yapmayacağım. Üzerimde toplamda 14 tane Epic Upgrade Scroll'umuz var. Yetmezse gerisini basarız. Şimdilik böyle karışık başlayacağım. Şöyle artı 4'e gelir bu bence. İnşallah. <laughs> Şöyle basalım bir. Geldi, güzel. Bunu direkt artı 5'e sallasak mı? Sallayalım be. Hadi. Geldi. Geldi. Yandı be. Hüh. Şimdi şu Hatred'ı deneyelim. Şimdi diğer Hatred'ı artı 4'e gönderelim. Bu gelir büyük bir ihtimalle diye düşünüyorum. Geldi. Tamam. İlkin yakmasaydık iyi olurdu ama neyse. Sağlık olsun. Imperial artı 3 oldu. Bunu 4'e sallayalım. Bu da gelir ya bence. Haydi. Bu da geldi. Şimdi sadece bir tane Hatred artı 3. Onu da şöyle ilk sıraya koyalım. Bu da gelir. Bu da gelmesi lazım. Geldi. Şimdi hepsi artı 4. İlk önce Imperial'ı bir sallayalım. Çünkü Imperial çok fazla para etmiyor. Hatred'a bakarak. Bastım.
Artı 5 geldi. Hemen bir Epic Upgrade Scroll alalım şuradan. Bir 6 tane. Tamam. Hatred'dan başlayalım şimdi tekrar. Bir ön izleme. Bastım. Gel be. Geldi. Tamam. Sen de gelirsen güzel olur. Daha artı 7'ye basacağız bak. Bizi zarar ettirme. Hatred'dan biri geçerse kârda oluyoruz zaten. Çünkü Hatred yaklaşık şu an 1 GB civarında falan artı 7'si. Umarım Hatred'dan biri gelir artı 7'ye. Şöyle artı 6'ya hadi. Yandı. Maalesef ki yine. Yani şimdi tutar bak, Warrior Imperial donluk geçer yani. Ben bunun geçmesini istemedim ya. %100 bu geçer yani. Bastım. Bunun gelecek gibi aynen. Bak geldi. Şimdi Hatred yanar gibime geliyor ama inşallah yanmaz. Bir ön izleme atalım. Gelecek be. Geldi. Güzel. Şimdi ikisi de artı 6. Hemen bir üzerimi toparlayayım ben. Bankadan şey alayım. Epic Weapon Shard falan. Üzerimi ayarladım. Şimdi ilk önce Warrior Imperial'ın fiyatına baktım ben. 65M civarında falan pazara koymuşlar. O yüzden ilk bu yansın diyorum. <laughs> Umarım yanar. Hatred gelir. Şöyle basalım. Yan. Yandı. Tamam. Şimdi birazcık bekleyeceğim. Ve Hatred'ı sallayacağım. Umarım gelirsin. Daha da bizi zarara sokma. Yani Archdemon farmını sıfırlamış olacağız eğer Hatred da yanarsa. Umarım öyle bir şey olmaz. Senin gelmen lazım ki Hatred bizi kâra geçir. Bir ön izleme daha attım. Gelmen lazım. Bastım. Haydi bak. Maalesef ki yine yandı. Biz upgrade'leri akşam yapacaktık. Çok yanlış yaptık bu arada. Sağlık olsun diyelim. Yani 7 saatlik farmımız şu an çöp oldu. Ama olsun. Yani sağlık olsun diyecek bir şey yok. Bir sonraki videomuzda yani yine 10 saatlik bir farm yapmayı düşünüyoruz. O slotta büyük bir ihtimalle undead olur. Ama eğer hani yine böyle undead'den kötü drop alırsak yine böyle upgrade'den çıkartmaya çalışacağız zararımızı ama bakalım nasıl olacak. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.